Allah'ın kitabı Kur'an'ı anlayamamak, ondan okuyup zevk alamamak kadar kıyamet günü hasret çekeceğimiz, pişmanlık duyacağımız bir hatamız herhalde yoktur. Kur'an okuyabilen, Allah'ın Kur'an'da buyurduklarından anlayabilen Müslümanla, anlayamayan, okuyamayan, bu büyük hazdan, bu büyük nimetten nasibi olmayan Müslüman arasındaki fark, kulağı duyanla duymayan arasındaki fark gibidir. Kur'an-ı Kerim'e karşı ilgisizliğimiz, Kur'an-ı Kerim'e karşı soğukluğumuz, yeni yetişen nesli Kur'an'dan habersiz, Kur'an'dan zevksiz yetiştirmemiz, yaşadığımız hayatın sıkıntılarının bize daha ağır gelmesine neden olduğu gibi, önümüzü de tıkatan hatamızı bile bile biz sürdürüyoruz demektir. Kardeşler, Kur'an Allah'ın içimizdeki emanetidir. Kur'an kadar Müslümanız. Kur'an kadar Allah'a yakınız. Biz ne kadar Allah'ın kitabından zevk alırsak, o kadar cennet yakınlığını, sıcaklığını içimizde hissederiz. Ne yazık ki Kur'an-ı Kerim'i biz ölü kitabı, mezarlıklarda okunan, hastalara okunan, işte doktorların bir şey yok bunda dediği kimselere okunan kitap haline getirdiğimizden beri başımıza neler geldiğini, nasıl bunaldığımızı, saraylar gibi dairelerde, evlerde nasıl daracık yaşadığımızı görüyoruz. Bir hamle yapıp Allah'ın kitabına dönmemiz lazım. Bunaldıkça Kur'an okumaya alışmamız lazım. Gecenin karanlığında bile o alfabeye bakıp Kur'an okuma zevkine ermemiz lazım kardeşler. Biz reçete gibi, ilaç gibi, şifa niyetiyle Kur'an okumamız lazım.
Kur'an okudukça gençleştiğimizi hissetmemiz lazım. Allah cehenneminden bahsederken, cehennem kelimesi Kur'an'da geçtikçe bizim gözyaşına boğulmamız lazım. Cennet dedikçe de Allah kendimizi ırmakların kenarında hissetmemiz lazım. Müslümanlık budur. Kur'an bunun için inmiştir. Kur'an bize enerji versin, ruhumuzu doldursun diye inmiştir. Kardeşler, yüzlerce ayetinde Allah, Kur'an'da cehennemin nasıl kasıp kavuracağını, nasıl taşları, kayaları yakacağını anlatıyor. Biz hiçbir şey anlamıyoruz. Bu Arapça sorunundan dolayı değil, alaka göstermemekten dolayı. Cehennem kelimesi Türkçe artık. Bir sayfasında Kur'an'ın yirmi defa, otuz defa cehennem geçse bile biz etkilenmiyoruz.